Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve bihi nesta'in. Vel fecri ve leyalin aşr. Allahu Teala Fecir suresinde zamana yemin ederek başlıyor ve on geceye yemin ediyor. İçinde bulunduğumuz Zilhicce ayının on günü, müfessirlerin çoğunluğuna göre Zilhicce ayının on gününe yemin ettiğini söylüyor. Bu günlerin önemini hadis-i şeriflere baktığımızda da görebiliyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabıyla otururken bu on günün içerisinde yapılacak salih amellerin Allah katında en makbul salih amellerden olduğunu haber verdi. Sahabiler sordu. Allah yolunda cihattan da mı daha önemli? Allah Resulü evet dedi. Allah yolunda cihattan da bu on gün içerisinde yapılacak salih ameller daha önemlidir. Fakat bir insan malıyla ve canıyla Allah yolunda cihat etmiş ve şehit düşmüşse bu hariç. Bunun dışındaki her türlü salih amelden Zilhicce ayının ilk on gününde yapılan ibadetler daha da faziletli. Zilhicce ayının on günü içerisinde Arefe gününü görüyoruz, günlerin en faziletlisi. Yine bu ay içerisinde İslam'ın beş şartından birisi olan e, hac ibadetinin yapıldığını görüyoruz. Kurbanın bu ay içerisinde kesildiğini görüyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruç tutmuş ve oruç tutmayı tavsiye etmiş. Bugünlerde tutulan oruçların faziletinin pek fazla olduğunu bizlere ifade etmiş. O yüzden bu günleri Allah'ın izniyle son, son derece güzel geçirme gayreti içerisinde olalım. Tekbirler, salavatlar, tehliller, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed, bu ifadeleri çok okuyalım. Kur'an-ı Kerim'i anlayarak okuma gayreti içerisinde olalım. Bilgimizi, ilmimizi artırma gayreti içerisinde olalım. Hac ne anlam ifade ediyor? Kurban ne anlam ifade ediyor? Kurbanı nasıl anlarsak doğru anlamış oluruz. Bunların okumalarını bu ay içerisinde, bu günler içerisinde yaparsak bu günleri güzel bir şekilde değerlendirmiş oluruz. Sağlığı yerinde olanlar mutlaka bu günlerde oruç tutsunlar. Özellikle Arefe günü, tabi e, hacda olanlar değil, onlar hac görevlerini yerine getirmede sıkıntı yaşayacağı için onlara tavsiye edilmiyor ama onun dışındakiler için bu günleri güzel bir şekilde değerlendirmek, tıpkı e, ihramına bürünmüş Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da o maneviyatı yaşayan insanların O duygularını hissedebilme adına bu on günü güzel bir şekilde, bereketli bir şekilde insan değerlendirirse belki sevapta, belki fazilette Allah'ın izniyle onların ortağı olma durumunda olabiliriz. Rabbim bu zaman dilimini en güzel şekilde değerlendirebilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim hacı kardeşlerimizin ibadetlerini kolaylaştırsın ve kabul eylesin. Rabbim bu ibadeti yapma imkanı bulamayan kardeşlerimize de en kısa zamanda imkan bulup o görevlerini yapabilmeyi nasip eylesin. Rabbim rızasından bizleri ayırmasın.